Bir ara verelim. Kitabı biz yine girmedik. <laughs> Karakterler, önemli karakterler var. Gerçek karakterler. Şimdi bir e, sizin bu şeyi kapatalım, bu evreyi kapatmış oluruz. Nar Oldum şiiriyle sizin sesinizden size de bir sürpriz yapalım. Şiir kitabınız da vardı.
Teşekkür ederim.
Sizin okuduğunuz şiiri paylaşalım. Ondan sonra kaldığımız yerden kitabın içine tamamen o karakterler, e, çok önemli karakterler var.
Evet.
Onlara girelim. E, sonra devam edelim.
Bin yıl gezdim, toprağına yol oldum. İnsana can evi kurmaya geldim. Başak için toprağına döl oldum. Işığın izini sürmeye geldim. Ne kıyımlar gördüm, yandım, kül oldum. Düşmüşü kaldıran gölge el oldum. Kötünün ruhuna coştum, sel oldum. Aşkın bahçesini dermeye geldim. Kar altında çiğdem oldum, nar oldum. Yüzü olmayana koştum, ar oldum. Ötekiydin, yoktun, sen de bir oldum. Dostun yarasını sarmaya geldim. Bir su damlasıydım, döndüm, can oldum. Karanlıktı yolum, yandım, tan oldum. Yok idim evvelden, sandım ben oldum. Gerçeğe yüzümü sürmeye geldim. Acıyı sakladım, dondum, taş oldum. Aşk ile yanana rehber düş oldum. Düşmüşün yoluna geldim eş oldum. Yüreğine göz olup görmeye geldim. Ovaydım, dağ idim, şimdi dar oldum. Aklında ruhunda kaldım sır oldum. Sanma gördüğünü gören kör oldum. Sana cennetini sormaya geldim. Sis içinde kaldım, dermanın oldum. Yüreğimi açtım, harmanın oldum. Korkuyu yok eden fermanın oldum. Yalana inancı kırmaya geldim. Seyyah idim, yalnız idim, bin oldum. Ne geçmişin oldum, ne de an oldum. Yüz bin yıldır saklı kaldım, can oldum. Bende kalan seni vermeye geldim.